Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün çok güzel arkadaşlar video ile karşınızdayım. <laughs> John Cena yazıyor. Arkadaşlar bunlar sanırsam oyunun karakterleri arkadaşlar ve değişik değişik arkadaşlar konuşuyorlar, değişik değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bugün çok güzel arkadaşlar bir oyunla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar asansöre bineceğiz. Biz arkadaşlar böyle toplu bir asansöre ışınlayacak ve asansörde arkadaşlar rastgele odalar seçilecek. Yani rastgele bir katta duracağız arkadaşlar ve katta oyun alanları var, korkunç alanlar var, güzel alanlar var, böyle komik alanlar falan filan var arkadaşlar. Bir sürü alanlar var ve bakalım hangisine denk geleceğiz arkadaşlar. Gerçekten aşırı eğlenceli bir oyun. Daha önce hiç oynamadım. Ve arkadaşlar Kerizcan da girmiş. Adam, oha, aynı arkadaşlar. Oha. 16. kat açıldı. Bu ne? Abi. <laughs> Abi sakın sakın düşme. Oh tamam. Tamam, çok güzel çok güzel. Abi sırt üstü sırt üstü. Oh. <laughs> Abi şu anda nereye gittiğimiz en ufak fikrim yok. Aha, beni buraya ışınladı tekrardan. Oo arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 25 24 falan filan diye gidiyor herhalde, rastgele bir tanesinde duracak. Evet agam. Rastgele bir tanesinde duracak. Ben de tam olarak bilmiyorum ya da 30 saniyede bir mi 25 saniyede bir mi arkadaşlar açılıyor bilmiyorum. Sanırsam aynen 25 saniyede bir herhalde o ya. Kat sayısı değil herhalde. Çünkü arkadaşlar bir sürü değişik katlar var. Bakalım hangilerine denk geleceğiz arkadaşlar. Daha fazla Roblox istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma da abone değilse kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yanında çan işareti çıkacak. Çan işaretine tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip tamam dersiniz. Anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada kafamın şeyi saçım <laughs> saçım gitmiş. Bu arada içeri girilmiyor. Oha! Abi. Korkunç şey mi yoksa bu? Abi asansör bozuldu galiba. Asansör bozuldu. Burada değişik adamlar var abi. Bu iskelet ne? Bu toprak adamlar ne böyle? Abi asansör bozuldu. Asansör bozuldu. Oha tekrar asansöre düştük. Oha. Abi ciddi misin? Değişik değişik olaylar oluyor şu anda. Bekleyelim bakalım arkadaşlar. Demek ki bu da böyle bir odaydı yani. Odadan giderken birden asansör bozuluyor ve şu anda sağ en altta 2H paramız var gözüküyor. O ne acaba? Bir shop'a bakalım. Items diyelim. Oo. Abi <laughs> hamburgere bakar mısın? Nasıl hamburger koymuşlar buraya, bir dakika. Game Passes ne? Bu da sanırsam böyle değişik karakter. Aynen iskelet mesela adam R dolarıyla almış. Özel para galiba. Robux bu ne? Kedi var burada.
I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
<laughs>
Cat, I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Kedi. Dans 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 dans.
Cat, I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Dans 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 dans.
Cat, I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Abi. O, <laughs> bir tane daha kedi var. İki tane daha kedi var.
Cat, I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Dans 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 dans.
Cat, I'm a kitty cat, and I dance, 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 and I dance, dance, dance.
Dans dans dans. Abi efsane yapmışlar ya. Abi şu kediye bakar mısınız abi? Şarkı çalıyor arkadan da. Kedi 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 kedi.
Cat, I'm a kitty cat, and I'm meow, meow, meow.
Dans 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 dans. <laughs> Abi efsane, yemin ediyorum efsane. Arkadaşlar eğer güzel bir olumlu yorum gelirse arkadaşlar bunu tekrar oynayabilirim. Yani bunda eğer yanlış bilmiyorsam arkadaşlar bu oyunda yüzlerce farklı oda var. Yüzlerce eğlenceli yerler var arkadaşlar ve bakalım nasıl olacak. Hani sadece bu videoda arkadaşlar bütün odaları gezemeyiz arkadaşlar. O yüzden dolayı eğer güzel beğeni sayısı ve güzel olumlu bir yorum gelirse tekrardan bunu oynamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok eğlenceli ve abi korkunç. Abi sakin abi, şu anda korku. İnşallah asansör şey olmadı. Şu sağda dur. Abi iskelet geliyor. İskelet geldi gitti. Abi garip olaylar oluyor şu an. İçeri girilmiyor arkadaşlar bu arada. Hep asansörden bekliyoruz. Aynı asansörde bekliyoruz galiba. Abi çok güzel ya. Bu arada birisi de ikide bir burada basketbol oynuyor arkadaşlar. Bakalım topu elinden alamıyoruz galiba. Bu arada 4H paramız oldu. Abi vallahi arkadaşlar şu anda çok, abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Bekleyelim bakalım. Çaktırmadan. Evet aga. Abi <laughs> şey işte, çorba içti. Çorba içti galiba. Ve 3 aynen 25 saniyede birmiş arkadaşlar. Bu oda sayısı değil. Oha başka bir oda. Tuğla var ya. Değişik olaylar oluyor şu anda. Yerde tuğla var. Kapı açılmadı. Oha! <laughs> Abi top yıktı. Top yıktı abi burayı. Öldürdü bizi. Abi paramparça olduk. Hala gülüyoruz. Aha burada doğdum. Tekrar asansöre bin. Koş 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 asansöre bin. Aynı asansöre bindik şu anda. Abi <laughs> kocaman arkadaşlar birisi kırdı geçti orayı. Abi inanılmaz ya. 16'dan geriye sayıyor. Baksanıza abi birisi hala ölmüş. Bu değil de bu basketbollu adama hiçbir şey olmuyor. The Big Cheese herhalde oyun adamı mı yoksa, vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Şu anda bunlar oyun adamı mı yoksa gerçekten insan mı yani hiçbir fikrim yok. Bekleyelim bakalım. Settings bu ne? Elevatör müzik falan filan diyor. Tamam bunlar kalsın böyle. Oha. Girebiliyor muyum? Aa girdim. Burası hediye yeri falan mı? Buslayın beni. İnşallah aşağısı falan açılıp bizi bir yere fırlatmaz abim. Vallahi arkadaşlar şu anda ne olduğunu bilmiyorum. Abi karanlık oldu. Aha. Ne odası abi bu? İnşallah güzel odadır. İnşallah güzel odadır.
Was the nightmare before Christmas.
Christmas, yılbaşı hediyesi mi verecek acaba bize?
Not a creature was peaceful.
Peaceful, barış içinde yaşam, öyle garip bir şeyler diyor arkadaşlar şu anda.
The stockings hung by the chimney.
Ben şöyle bir birisi tepesine çıkayım da çaktırmayın. <laughs> Bir şey olursa benden değil.
Morning caused such a scare.
Zıplatın beni. Arkadaşlar şu anda
The children, nestled
bir tane arkada adam konuşuyor abi.
would have nightmares of
Nightmares, gece yarısı falan filan diyor.
skeleton heads.
Abi oha, korku odası galiba bu. Abi gözünü seveyim. Şövalyeler mi geliyor, ne oluyor? <laughs> Abi bir tane burada birisi bakıyor yukarıdan.
Korku odası mı? İyi oda mı? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu anda. Ama karanlık oldum. Abi yan yan duralım. Vallahi korkuyorum. Yan yan duralım. Yan yan. Abi asansör açıldı. Koşun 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 koşun. Asansöre bindim. Asansör. <laughs> Buraya geldim tekrardan. 5 4. Aşağıda ne? Aa, aşağıda buraya geldik, beni buraya ışınladım. Vallahi arkadaşlar şu anda garip olaylar oldu. Vallahi billahi ne olduğunu anlamadım ama büyük ihtimalle eğer o asansöre binmeseydik arkadaşlar, odada kalsaydık büyük ihtimalle ölecektik. O yüzden dolayı iyi ki buraya binmişiz yani. 15, 14, 13. Bu arada keşke o da zamanını 15 saniye falan yapsalar. 25 saniye bayağı bir çok aslında ama 25 de saniye pek de uzun değil gibi yani. Neyse. Bakalım bakalım şimdi acaba ne oda çıkacak arkadaşlar. Oyun odası falan çıkarsa çok hoşuma gider çünkü böyle arkadaşlar futbol çıkıyor. Aha bu ne? Aa, gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Abi bir dakika, yere düştüm. <laughs> Üstüme basmayın. Üstüme kurtulamıyorum. Kurtulamıyorum abi. Abi kurtulamıyorum. Heh tamam kurtuldum. Aa tren geldi. Sağa sola kaçanlar kurtuldu. Treni ezdi geçti. Abi gözünü seveyim, bu ne? <laughs> Bu ne abi? Arkadaşlar vallahi birisi üstüme çıktı, hiçbir şey ben göremedim ki orada. Bir asansör bir şey oldu. Gözünüzü seveyim. Ben arkadaşlar bundan sonra yanda bekleyeceğim ya. Şu Gues var ya, koca kafalı. Oha kafası büyüyor. İçtikçe kafası büyüyor. <laughs> Hamburger dedim. Demek ki onları hamburger falan yiyince öyle oldu. Bakalım bakalım ne kadarmış. 10 10. Ben hamburger alacağım bir dahakine ya. Bir 10 param olsun arkadaşlar. Bir hamburger alalım bakalım. Ver abi 5 4. Hadi bakalım ne çıkacak acaba. Vallahi çok güzel. Çok çok beğendim ya. Hadi oyun yeri çıksın. Abi karanlık. Güveniyor. Aha muz. <laughs> Abi muzlar dans ediyor. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Go, where you go, where you... Abi. <laughs> Abi şunlara bakar mısınız? Jello, jello, jello. Oh yeah yeah yeah. <laughs> Abi efsane yapmışlar ya. Vallahi efsane yapmışlar ya. Ve muzlar döndü arkadaşlar. Muzlar döndü. Bu arada arkadaşlar inşallah şarkılarda telif falan filan yoktur. Çünkü hani bazen YouTube arkadaşlar otomatik böyle şarkıları falan engelliyor. O yüzden <laughs> dolayı inşallah sıkıntı olmaz yani. Bu arada her odada hayatta kaldığımızda, her asansörün durduğu yerde hayatta kaldığımız arkadaşlar bize bir oyun parası veriyor. Yani eğer 4 oyunda kalırsak biz de böyle bir hamburger falan filan alabiliriz yani. Hadi bakalım abi. 2 1 ve giriliyor mu? Girilmiyor. Ben sağa geçeyim abi şöyle. Aha. Burası neresi? Abi çok güzel yapma. Abi oha, elektrik çarpabilir. Elektrik çarpabilir abi. Ben saklandım, saklandım. Elektrik çarpabilir abi. Elektrik çarpabilir, korkuyorum. Aşağı inebiliyor muyuz? İnemiyoruz aşağıya. Vallahi ben bekliyorum arkadaşlar. Her an böyle bir elektrik kıvılcım. Oha sis geliyor abi. Sis geliyor abi. Geri çekil. Oha dinozor geldi. Oha. Abi sakin sakin sakin.
Dinozor geldi. İnemiyoruz aşağı. Abi dışarıda yalnız birisi mi kaldı? Bir şey oldu arkadaşlar. Dinozor geldi, birisini tuttu çekti mi? Garip bir şeyler oldu. <laughs> Göremedim. Göremedim. 7 paramız oldu. Tamam, 10 olsun, bir tane hamburger alacağız arkadaşlar. Ya da ne alsam acaba? Yumurta da alabilirim. Yumurta, çikolata mı alsam yoksa çorba mı alsam? Vallahi hepsi birbirinden güzel ya. Kurabiye böyle bir tane gibi, ne bileyim. Ya hamburger alırım ya. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. O zaman karar verelim. Kararsız kaldım çünkü. Oha. Asansör mü kırılacak acaba? Yine bu mu denk geldi? Ben duvarlar ki şey oluyor. Duvar geliyor abi buraya doğru. Ezileceğiz burada. Abi sola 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 sola. Abi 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 yapmayın etmeyin. Kapıdan çıkamıyoruz, kapıdan çıkamıyoruz, yapma. Tepeden çıkılmıyor. Abi ezileceğiz, yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Ah! Hayatta kaldık. Hayatta kaldık. Abi hayatta kaldık. Çok iyi be. Dans ediyorlar galiba. Ses geliyor. Hey hey hey. <laughs> Hey hey hey. Abi bu değil de bu toprak adam ne yapıyor böyle? Bu toprak adam nasıl olmuş acaba? Özel para verip de mi oldu yani, hiç fikrim yok ama arkadaşlar bu Banana Split'in Splat büyük ihtimalle gerçek bir insan ama hani nasıl böyle oldu yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim eğer bilenleriniz varsa. Ve açıldı. Aa, welcome to chicken tavuk yeme yarışması diyor. Aha. Ye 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 ye, tavuk ye, tavuk ye. Ben ters eat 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 ye ye ye. <laughs> Eat. Eat eat eat, tıklıyorum şu anda. Eat'e tıklıyorum. En çok tavuk yiyen kazanacak galiba. Hadi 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 hadi. Ay, tıkla tıkla tıkla. Ben birinciyim şu anda. Ben birinciyim. En çok ben yedim. 90 100 hadi hadi. <laughs> Abi çok iyi, kazandım mı? Aynen kazandım kazandım sağ altta. Aynen. İşte bu 98. 57 33 işte bu be. Fark atmışım abi. İki kat fark atmışım be. İşte oha, tavuk ödülü verdiler bana. Abi şaka yapıyorsun, ciddi misin? Çok güzel. Ama ölünce arkadaşlar gidiyor, o yüzden dolayı dikkat etmemiz lazım. Ölmememiz lazım. Abi o değildi. Tavuk yarışmasında birinci oldu, kafamıza tavuk maskesi verdiler. Abi tavuk şapkası verdi. Abi çok güzel ya. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi hani böyle oyun yarışmaları falan oluyor. Yarışmalar oluyor. Yarışmayı bilmiyordum ama ben normalde böyle oyun oynuyoruz falan zannediyordum. Bu yarışmaya denk geldik. İnşallah tekrar bir oyuna denk geliriz. Bakalım. Aha. Waffle. Pancake. Fresh toast. <laughs> Abi. Şarkılar efsane. İnşallah arkadaşlar telif olayları falan olmaz. Vallahi telif olayları falan olursa arkadaşlar müziği büyük ihtimalle şu anda duymuyorsunuz demektir. Eğer duyuyorsunuz da sıkıntı yok demektir. Waffles. Sen pancake'i beğeniyor musun? Sen waffle'ı beğeniyor musun? Abi çok güzel şarkı ya.
İşte bu. Waffle. Ve arkadaşlar bunu da geçtim, 10 oldu. Hemen şuradan shop'tan bir tane hamburger aldım. İşte bu. Yiyelim bakalım. Yedim hamburgeri, bir dakika. Hamburger yiyorum. Ye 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 hamburger. Bitmiyor. Aa bitti. Aa. Hamburgeri yedim. Kocam bacaklarım oldu. Aa demek ki böyle oluyormuşuz. Abi, <laughs> abi bu ne böyle? Tam bir tavuk oldum. Bu ne böyle? Abi bacaklarım kocaman oldu. Ya da bir şey mi taktım? Bir şeyin içine mi girdim? Kostüm mü taktım?
Happened here to dim the lights of Hollywood's brightest is about to unfold once again.
Arkadaşlar korkunç bir şeye benziyor bu. Vallahi korkunç bir şeye benziyor. Nike Boy, sağda birisi var. Abi. Abi hayaletler var. Şimşekler gösteri. Abi çok güzel değil mi? Bakar mısınız şunlara?
One stormy night long ago, five people stepped through the door of an elevator and into a nightmare.
Çok iyi ya. Asansörde mahsur kaldılar falan filan, garip bir şeyler diyor şu anda. Abi bakar mısınız ne kadar tatlıyım. <laughs> Yüzüm gözükmüyor. Yüzüm... Oha asansör asansör asansör. Ölmedik galiba. Ölmedim. Ölmedim şu anda. Onlar öldü biz yaşıyoruz diyor. Aynen biz yaşadık. Aynen bir para verdim. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Ve 1.1 H puanımız da aldı. Bekleyelim bakalım. 15 saniyemiz var. Bir dakika şeye bakacağım. Herhalde arkadaşlar çorba içince yanaklarımız büyüyor. Çünkü o adam da öyle olmuş ama yumurta falan nasıl acaba? Every kit falan filan diyor. Şopa bakalım başka bir şey. Buy tokens diyor. Bu 50 H puan 15 Robux'muş. O bayağı pahalı. Neyse. İçeri girebiliyor mu? Giremiyoruz içeriye. The Big Cheese. Büyük peynir. <laughs> Büyük peynir. Adamın ismi Büyük Peynir. Aa, bir şey yapma. Tam bir an bize saldıracak falan zannettim. Büyük peynir buraya geldim. Sağ üstte de böyle heykeller var. Ve bitti. Abi çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar cidden çok garip, çok eğlenceli, değişik değişik arkadaşlar odalar var yani ve 2 E puanımız oldu değil de. Şeyi almak istiyorum ama Game Pass'ları merak ediyorum. Bu Game Pass'lar sanırsam şey direkt hani böyle bir şey mi veriyorlar bize yoksa Robux paralıyla sanırsam değişik dans hareketleri, şimşek falan filan mı alıyoruz acaba? Cidden garip. Mesela buna tıkladığımda aynen sanırsam aynen Robux diyor. Neyse o başladı. Televizyon var. Bu da korku odası galiba. Abi. Halka filmini yapmışlar. Ya Japon bir korku filmi vardı arkadaşlar. O, bak televizyondan çıkacak şimdi. Televizyondan çıkacak. Hani bak Samara. <laughs> Vallahi Samara. Bak birden aa çıktı. <laughs> Bak.
Abi Bartu neden köşeye saklanmadın abi? Böyle bir şeyde, böyle bir karanlık odada köşeye saklanmamak olur mu? Direkt öldü abi. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelin. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle değişik video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ardından arkadaşlar yorumlarda da daha fazla hani bu tarz değişik böyle video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve ayrıca sizin oyun öneriniz varsa yorumlarda da arkadaşlar belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.